Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için kabak çiçeği kızartması yapıyorum. Evet, öncelikle bahçemizden taze kabaklarımızın çiçeklerini toplayalım. Evet, kabağı olan çiçekler daha farklı oluyor. Kabağıyla birlikte doğduğu için bunlar her gün açıp geçen kabak çiçekleri. Evet, burada kabağıyla doğmuş. Onları koparmıyorum. Çünkü kabak olmasını istiyoruz. Evet, burada da çiçekler var. Kabaksız, onları topluyorum. Evet, her çiçekte arılar var. Polen topluyorlar. Maalesef onları rahatsız ettim. Çiçeklerini aldım. Evet, maydanoz da biçelim biraz. Evet, topladım. Mutfağa doğru yönelirken size çiçeklerimi gösteriyorum. Burası annemin bahçesi. Evet, bunlar da benim çiçeklerim. Ortanca, ben güzeli ve masamıza geldik. Evet, çiçek arılar peşimizi bırakmamış, yanımıza geldiler. Sağ olsun annemle babam çiçeklerin kenarındaki bıyık kısmını, bıyık deriz biz, yaprak gibi görünen yeşil yerleri var. Onları ayıklıyorlar. Bu kadar çiçeği kızartma yapmayacağım. Yarısını da yemekte kullanacağım. Ama biz sabah kahvaltısında kızartmasını yapacağım. Peynirli, maydanozlu. Evet, fazlaca arı geldiği için sokarlar diye annem arıya karşı alerjisi var. Babam devamlı arı kovalıyor. Evet, öncelikle hamurunu hazırlıyorum. iki yumurta, bir şişe de maden suyu koydum. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. İyice güzelce karıştırıyoruz. on kaşık un ilave ettim. Bir yandan karıştıra karıştıra, hiç pürüzsüz olmasını istediğim için devamlı karıştırarak un ilavesi yaptım.
Boza kıvamında gibi, sanki kek hamuru gibi birazcık daha koyu bir hamur elde ettim. Evet, bir bağ maydanoz biçmiştim. Veya bir maydanoz biçtim. Gerçi başka yerlerde de kullanacağım. iki yüz gram çökelek kullandım. Sağ olsun eşim onu karıştırıveriyor. Biz bu kızartmayı ailece yaptık. Hepimizin eli değdi yani. Evet, öncelikle kabak çiçeklerimizi içine peynir ve maydanozla doldurup bir kenara alıyorum. Sonra hamura bulayacağım. Kapatıyorum maydanoz dökülmesin diye. Aslında açık da olabilir yani. Ben hamuru bularken açtım zaten. Çok kapalı yapmadım. Hamur daha çok düzgün pişsin diye. Birer tatlı kaşığı kadar yetiyor içine koymam. İç malzemeye. Evet, şimdi hamuru bulayıp arkalı önlü kaşıkla çatalla döndüre döndüre hamuru buluyoruz. Aslında yağ kızarırken de yapabilirsiniz ama ben böyle daha rahat geldi. Hamuru bulayıp tepsiye dizip oradan direkt alıp yağın içine atmak daha kolay oldu. Size de tavsiye ederim böyle yapmanızı. Annem odun ocağını yakayım diye kalktı. Sağ olsun odun ocağımızı yaktı. Ve öncelikle kızartmak için zeytinyağı koyuyoruz. Yağ ısındıktan sonra çiçek, kabak çiçeği kızartmalarını koyuyorum artık. Çok lezzetli bir tarif. Muhakkak denemelisiniz. Pazarda da bulunuyor artık. Erken saatlerinde giderseniz pazara kabak çiçekleri muhakkak getiriyorlar. Arka önünü kızartıyorum.
Annem çok yapardı bunu daha önce. Şimdi hep birlikte yaptık. Evet. Çiçeklerimiz kızardı. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim sesini açarsanız, zil sesini, yeni tariflerde görüşürüz. Videomu buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumları nokta da olsa yorum yapmayı, iyi veya beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Benim için de bir şey olur. Yani yorumlarınızı değerlendirmiş olurum. Herkese hayırlı günler dilerim.